Hakk'ın insanı, diğer canlıları değil de insanı kendi suretimde yarattım şeklinde ifade ettiği bir gerçeğini ilahi metin bizlere haber veriyor. Şimdi ben izninizle çok basit bir teknikle dikkatlerinizi insanın suretini diğer canlı suretlerden ayıran temel özelliklerine çekmek istiyorum. Seçmenin ve seçilmenin bize bakan yönüyle bu basit teknik sizin de fark ettiğiniz gibi farklardan yola çıkmamız. Değerli dostlar, İnsanda diğer canlıların suretlerinde olmayan ne var? Dili olan, sesi olan, ses çıkarabilen fakat ihtiyaç ve meramını bize anlatamayan kedi ve köpeklerle dolu kucaklarımız, onların bu haline merhamet eden cömert gönüllerimiz insanın bu farkını hemen kavratacaktır. Bu fark, insanın kendisi ve çevresi hakkında bir kavrayışı olması ve bunu anlamlı ve bütünlüklü sesler çıkararak, yani konuşarak ifade etmesidir. Kendisinin bir bebek gibi, bebekken ağlayarak, susarak, sarılarak, iterek, teperek, tepinerek, eliyle tutarak veya eliyle iterek anlatmaya çalıştıklarını, daha sonra bedeninden bağımsız konuşarak anlatmaya başlamasını sizlere hatırlatmaya çalışıyor, bundan bahsetmeye çalışıyorum. Hayvan, bitki, güneş, toprak, sudan ayrılarak insan olmasını, yaprak filizle yeşeriyor, yaprak oluyor, insan fikirle insan oluyor. Peki değerli dostlar, insan konuşuyor, Hak konuşuyor mu? Yoksa benden sonra benim yerime geçebilen manasındaki halife sıfatıyla Hakk'ın sesi ve nefesi insana bu fikri ve konuşması sayesinde bu dünyada mı geçiyor? İnsan fikirleri ve fikirlerini ifade edebilmesi özelliği sayesinde Hakk'ın yeryüzünde meramını anlattığı en özel varlığı sureti haline geliyor, sesi ve nefesi oluyor. Kullarım beni senden soracak olurlarsa ben onlara çok yakınım. Hatta onlar da bana yakın olmak istediklerinde, bana doğru yürüdüklerinde adeta gören gözleri, yürüyen ayakları, tutan elleri olduğumu görecekler. Onlara o kadar yakınım. Kullarım dışlarındaki yol gösterici her rehberden onlara daha yakın olduğumu görüp bilecekler. Tasavvuftaki meramını anlatmak, burası çok önemli. Derdini, ızdırabını, gayesini, ihtiyacını diğer canlıya aktarmak demektir. Değerli dostlar, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi mertebesine göre suretlerimizin Hakk'ın bu suretlerimize verdiği manaya olan borcu, Hakk'ın bizim varlığımıza, bize duyduğu bu aşkı ortaya çıkarmaktır.
Bizi onun en özel varlığı, adeta sureti haline getiren sevgisini, bize olan meramını anlatmak için seçtiği elçi ve varislerini tanımak ve anlamak, aşk hakkında bize en değerli fikri verecek hikayelerle doludur.